Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde o temel seviye bir arşiv vesikası okuyacağız. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda. Buradan başlıyoruz. Hu ya da Hüve yazıyor Besmele'nin kodu. Direkt olarak Bismillahirrahmanirrahim şeklinde de okuyabiliriz. Antetli bir kağıt nereden çıkmış? Yıldız
Ben oyuncak alabilir miyim?
Sarayı Hümayun'u yazıyor. Teşrifat-ı Umumiye Dairesi tarafından çıkmış bir yazı arkadaşlar. Bakalım devamında ne yazıyor, okumaya çalışalım inşallah. Madrid sefiri yani büyükelçisi Feridun Bey kulları, Madrid sefiri Feridun Bey kulları tarafından İdi Saidi Fıtır'dan, İdi tamlama var. İdi Saidi Fıtır'dan yani Ramazan bayramından diyor. Dolayı Atebe-i Ulyayı Hazreti Tacdarilerine, Atebe-i Ulyayı Hazreti Tacdarilerine arz-ı ubudiyet ve tebrikatı yani tebrikleri manasında havi telgrafname vurut edip <coughs> mahzuziyeti seniye-i mülükanelerini, mahzuziyeti seniye-i mülükanelerini mübeşşir tarafı Ubeydanem'den, evet tarafı Ubeydane, Abidane değil arkadaşlar, Ubeydane. Bazı arkadaşlarımız burada yanılıyor olabilirler. Tarafı Ubeydanem'den
Hangi arkadaşlar gösterir misin baba?
dahi
Hangi arkadaşlar göster?
okuyan bazı arkadaşlar babacığım.
Nerede göster?
Yani yanlış okuyabilirler diye burada hayır ben öğretiyorum, anlatmaya çalışıyorum, tamam mı babacığım?
Burada göstermiyor mu?
Evet, cevap dahi cevap, hayır arkadaşlarım, cevap yazılmış olduğu, evet cevap yazılmış olduğu maruzdur.
Sen onların hocaları mısın?
Evet maruzdur. Tarih kısmı fi, bu çizgimiz fi arkadaşlar tarihlerde kullanılıyor. 15 Mart sene 311. 1311 değil, burada 311 yazıyor. Ne yazıyorsa onu okuyoruz. Tabi burada ifade İfade edilmek istenen mana 1311 yılıdır arkadaşlar. Dediğim gibi eğer metinde ne yazıyorsa ilave yapmıyoruz. Metne sadakat çok önemli. Bunu her zaman dile getiriyoruz. Evet, sol altta da Münir Kulları yazıyor. Dersimiz burada bitti ama ne yapalım? Bir tekrar daha yapalım. Ondan sonra dersimizi inşallah bitiririz.
Bitirmeyiz, bitirmeyiz. Zülal'in resmi de var sizde.
Evet. Evet, şurada hu ya da hüve yazıyor. Yıldız Sarayı Hümayunu Teşrifatı Umumiye Dairesi. Madrid Sefiri Feridun Bey kulları tarafından İd-i Said-i Fıtr'dan dolayı Atebe-i Ulyayı Hazreti Tacdarilerine arzı ubudiyet, arzı, şurada ra ve dat birleşmiş, arzı ubudiyet ve tebrikatı havi telgrafnamedir. Özür, telgrafname vurut edip, dikkatsiz olunca hemen yanlış okuyoruz biz de. Evet, vurut edip mahzuziyeti seniye-i mülükanelerini mübeşşir tarafı ubeydanemden dahi cevap yazılmış olduğu maruzdur. Fi 15 Mart sene 311. Burada da en solda da imza Münir Kulları ifadesini görüyoruz. Evet. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizde temel seviye bir arşiv vesikası okumaya çalıştık. Size kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.